Tecrübeli oyuncu Kerem Atabeyoğlu, Paladayı rolünün aşık olduğu yönlerini anlatıyor.
Oynamaya çalıştığım Pala karakteri her şeyin seyircisi. Çok fazla etken değil. Ablasının sözünden giden, daha önce eniştesinin sözünden giden, hep laf dinlemiş küçük kardeş.
Al! Ben ömrümde plastik mermi görmedim. Ateş açtıracaksam hakiki mermiyi alnınızın çatına saydırırım, anladın mı?
Bırak Allah aşkına. Kızının oturduğu eve mi hakiki mermi atacaksın?
Ulan, ulan, kızım şerefimden kıymetli mi ha?
Kızın olmayabilir. Ama sen para için her şeyi yaparsın. Bizden uzak dur artık. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Kansa kan, kurşunsa kurşun. Bu da sana son sözüm. Anladın mı?
Aşk ve Ceza'yı yakından takip ettikçe Paladayı'nın bu sert aile tutumuna karşı yavaş yavaş sesini yükseltmeye başladığını fark ediyoruz.
Bir yayı ne kadar sıkarsanız o kadar ileri fırlar. Onun da herhalde bir yerde artık bir çatlayacağı zamanı gelecektir gibime geliyor.
Hah, geldiler.
Nereden böyle?
Dışarıda takıldık biraz.
İçki mi içtin sen?
Bir bira o kadar.
Ben sana içki içmeyeceksin, serserilik etmeyeceksin demedim.
Ah, Pala, ne yapıyorsun?
Çıkar şunu yukarı. Gözüm görmesin bunu. Çabuk çıkar.
Ve Atabeyoğlu dizilerde rol almanın zorluklarından bahsediyor.
İçinde bulunduğumuz sektör, sektör tabirinin bütün manalarını dolduramadığı için henüz oturmamış acemilikler ve maalesef zaman zaman cahilliklerle dolu. Bunun da ceremesine bütün set ekibi, yani baştan başa çay ocağında çay yetiştirmeye çalışan kardeşimizden yönetmen koltuğunda kaset yetiştirmeye çalışan ustalarımıza kadar, oyunculara kadar şu anda bu sektörün içerisindeki binlerce kişi hakikaten büyük sıkıntıda.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.